Selamünaleyküm arkadaşlar. Üretirsek Yeriz kanalından hepinize sevgiler, saygılar. Samana devam ediyoruz. Burada kendi başıma istiflediğim samanlar mevcut arkadaşlar. Korumuzun olduğu noktada buraya samanlarımızı istiflemiş durumdayım. Saat 2'yi buldu gece. Gündüzleri çok sıcak arkadaşlar. Çok şükür gece rüzgar var. Bakın samanları bu şekilde buraya istifledim. Burada brandalayacağız. Burada birkaç tane bozulan saman oldu. Bakın bu şekilde arkadaşlar. Samanları istifledim. Bir bu kadar da arazimizde var. Yani hemen alt bölgedeyiz. Şöyle şurada arkadaşlar arazimiz. Burada korunaklı, rüzgarın daha az gelebileceği açısından taş duvarla çevrili olan yere istif yaptık arkadaşlar. Gündüz aşırı derece sıcaklar var. Allah çalışanlara yardımcı olsun. Gerçekten zor. Biz de havanın serinlemesiyle birlikte yapmaya çalışıyoruz. Gece bizim için fark etmiyor. Rüzgarlı havada daha güzel oluyor benim için arkadaşlar. Buraya istiflemeye devam edeceğiz. Şöyle ön tarafa doğru, hatta şöyle şuralara doğru. Şurada da birkaç balyelik ikili sıra halinde gelebilirim. Üste çıkabilirim. Bakın böyle etraf korunaklı, gayet iyi durumda. Şimdilik bu kadar dostlar.
Dostlar, selamlar herkese tekrardan. Saat 5.45 civarı. Şu an arazimize doğru gidiyoruz. Kışa hazırlık yapıyoruz. Bildiğiniz üzere samanlarımızı kış öncesi istiflemeye çalışıyoruz. Şu an saat 5.45. Gündüz çok sıcak oluyor arkadaşlar. Az önce de gece devam ettim. Şimdi sabahın hayırlı vaktindeyiz. Arazimize doğru gidiyoruz dostlar. Şöyle alttaki manzarayı izleye izleye gelin dostlar. Selamun Aleyküm arkadaşlar. Üretirsek Yeriz kanalına hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Çok şükür bizler de iyiyiz. Bugün yeni bir video ile sizlerle birlikteyim dostlar. Aslında geceden beri çekimlerimiz devam ediyor. Parça parça görmüş olacaksınız videomuzda arkadaşlar. Bildiğiniz üzere kışa hazırlık yapıyoruz. Bu dönem arazimizin yanına samanlarımızı getirdik. Bakın buraya ben istifledim. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Gece saat 2'ye 3'e kadar, 2.30'a kadar buradaydım. Gündüz çok sıcak oluyor arkadaşlar. Tüm Türkiye genelinde ciddi bir şekilde sıcaklık artışı var. O yüzden gündüzden ziyade akşam üzeri ve sabahın erken saatlerinde iş yapmaya çalışıyoruz. Burada gördüğünüz gibi samanları istifledim.
Çuvalda büyük çuvallarda da paketler mevcut. Bakın arkadaşlar. Şu an brandayla tepesini örtmedim. Çünkü uzun bir dönem yağış görünmüyor. Brandayı zarar vermek istemedim güneşten. Branda mevcut elimizde arkadaşlar. Ama ben şimdilik örtmek istemedim. Ama çuvallar güneşten zarar görebilir. O yüzden onları bir şeyler yapmam gerekir. Üstlerine bir şeyler örtmem gerekir arkadaşlar. Bakın burada etrafı duvarla çevrili yerin içine koyduk. Kapıyı da kapattım dostlar. Dışarıdan herhangi bir hayvan girişi olmasın diye. Bakın böyle burada. Daha ön tarafa iki sıra daha gelebilir. Burada yaklaşık 110 balle civarı ballemiz mevcut. Birkaç balle de şurada arazimiz hemen zaten orada da balyelerimiz mevcut. Daha takviye yapmaya devam edeceğiz. Bu yıl buradan hızlı bir şekilde olsun diye arkadaşlar hemen hızlıca buradan samanlarımızı alıp hayvanlarımıza dağıtacağız. Bakın burada gayet güzel sapsarı saman almış olduk. Sabah videoda görürsünüz zaten arkadaşlar. Şafak atar atmaz yola çıktık. Hemen geldik dostlar. Şöyle aşağı doğru da ineyim. Hayvanlarımız arkadaşlar şu bölgede düzlük bir alan var. Orada güneşin keyfini çıkarıyorlar. Burada tepede göletin olduğu yerde Hasan abinin hayvanları mevcut. Bu yaz çok aşırı kuraklık var arkadaşlar. O yüzden her şey çok önemli. Hayvanlarımızın yiyeceğini önceden koymamız gerek. Daha önce böyle bir çok şekilde getirmedim arkadaşlar. Bakın burada emektar var. Gölgeye çektim onu. Emektar gölgede.
Daha önce arkadaşlar bu denli çok balya arazimizin bulunduğu noktaya getirmemiştik. Köyden sirkülasyonu yapıyorduk. Ama zor olacağını düşündük. Daha yakın, hızlı bir ve etkin çözüm olarak bu şekilde olacağını düşündük arkadaşlar. Şöyle gölgeye geçeyim. Aracın olduğu yere. Yaz gerçekten çok sıcak ve kurak geçiyor arkadaşlar. Göletlerde su durumu çok şükür hala iyi durumda. Ama Ağustos, Eylül, buralarda Ekim de yağışsız geçiyor, kurak geçiyor. Yani 3 ay yağış olmadığı takdirde bu göletler ciddi anlamda bitme aşamasına gelebilir diye düşünüyorum. Geçen sene temizlenmişti. El birliğiyle tüm köylülerimizin seferber olduğu bir yıldı geçen yıl. Arazimizi de gölet kazdırmış dostlar. Orada da Ağustos ayı geldi, hala su duruyor. Çok şükür tabandan toprak çekmedi arkadaşlar. Zemin gayet güzel. Tam istediğim şekilde su tutan zemine yakaladık dostlar. Şöyle göletin yanına geçelim. Bu taraftaki bir parçası, bir de şurada var arkadaşlar. Orası bayağı bir derin. Bittiğinde ilk kez gördüm ben. Yani insem şu palamut ağaçları görünmez herhalde. O derece derin. Bu taraftaki gölet de gayet güzel oldu. Eski videolarımızdan biliyorsunuzdur arkadaşlar. Taban seviyesine kadar ulaştık. Kepçenin temizlemesi gayet iyi oldu. Hatta şurada çıkan pislikleri görebilirsiniz. Şimdi rüzgar bugün kuvvetli arkadaşlar. Meteoroloji söylüyordu yangın riskine karşı dikkatli olalım diye. O yüzden buradan tekrar söyleyeyim arkadaşlar. Hepimiz ormanlarımızı karşı dikkatli ve duyarlı olalım. En ufak duman, herhangi bir tehlike durumunda acil numaralardan iletişime geçelim dostlar. Doğamızı korumaya devam edelim dostlarım.
Dostlar, merada kurak dönem olduğu için artık ot bitme seviyesine gari geldi. Ormanlık bölgelerde biraz daha vardır. Ama arazimize şu göletin olduğu yerden duvardan yıkık oluşmuş. Oradan hayvanlarımız içeriye girmiş bir kısım. Biraz arazimizde otlanmışlar birkaç gün herhalde. Çıkardım ben sabah. Yani birkaç gün, bir hafta, iki hafta daha sallandırmak istiyorum açıkçası koruya girişleri. Ne kadar geç girersek o kadar bizim için iyi olacak gibi duruyor. Hayvan sayımız bu yılda çok. Çok şükür diyelim buzağlardan dolayı. Şimdi buradan getirdiğimiz samanları arkadaşlar kış ayları yaklaştığında yine geçen seneki usulde yerlere vermeyi planlıyorum. Ama varil bulabilirsek yaklaşık bir 25-30 tane varilde vermeyi de planlıyorum. O zaman samandan ziyan etmemiş olur. Üzerine kepek herhangi vesaire bir yem katkı maddesi de dökebiliriz. O yüzden daha güzel olabilir. Bakalım o şekilde de yapabiliriz. Şaptan dolayı ülke genelinde hala pazarlar kapalı arkadaşlar. O yüzden uzun zamandan beri, yaklaşık kurban ayından beri pazarlarda çekim yapamıyoruz. Normal videolarımıza da elimizden geldiğince çekmeye çalışıyoruz. Bu ara işlerimiz yoğun. Gece gündüz çalışmalara devam ediyoruz. Rabbim herkesin gönlüne göre versin. Herkesin kazancını bereketli kılsın inşallah. Şimdilik aktaracaklarım bunlardan ibaret dostlar. Birazdan hayvanlarımızın olduğu noktada da kısa bir video çekimi ile devam ederim. Sonra kapatırız dostlar. Dostlar, hayvanlarımız burada yatıyor. Onların rahatını bozmak istemiyorum. Bakın burada hepsi güneşin keyfini çıkarıyorlar. Şöyle bakalım.
Şöyle ileride hepsi yatmışlar arkadaşlar. Onları rahatsız etmeyin. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenip yorum yaparsanız bizleri mutlu edersiniz dostlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanetsiniz dostlar.